Herkese merhaba. Sizlere Xiaomi Redmi Note 9 Pro telefonlarda güncelleme sonrasında yaşanan bir problemden bahsedeceğim. Telefonda güncelleme yaptıktan sonra bu şekilde Redmi yazısı geliyor ama telefon açılmıyor. Yani sanırım bu telefonun güncellemesinden kaynaklanan sistem dosyalarındaki eksiklikten kaynaklanıyor veya farklı bir sorun olabilir. Şimdi bu durumda telefonu yeniden açmak için bir yöntem var. Onu paylaşacağım size. Bazı telefonlarda işe yarıyor, bazılarında işe yaramadı. Ama yine de ben bu videoyu sizle paylaşmak istedim. Belki sizin telefonunuzda işe yarar ve güncelleme sonrası sorun yaşadığınız telefonunuzda telefonunuzu açabilirsiniz. İnşallah bir deneyin bence. Şöyle bir durum var. Bu ekran bu şekilde gelip gidiyor. Telefonun hard reset tuşları var. Ses kısma tuşu ve power tuşunu kullanıyoruz. Bu iki tuş, ses kısma ve güç tuşu. Buna uzun süre basılı tuttuğumuzda telefon yeniden başlıyor ve istediğimiz şekilde yeniden başlıyor. Bu şekilde yaparak telefonunuzu açabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım işe yarar. Hoşça kalın.